Türkiye'den Netanyahu'ya tutuklama kararı. Türkiye ve İsrail arasındaki Gazze saldırılar kaynaklı gerilim yeni bir boyuta taşındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, İsrail'in Gazze şeridinde yürüttüğü askeri operasyonlar ve insani yardım taşıyan Global Sumud Filosu'na yönelik saldırılar gerekçesiyle aralarında Başbakan Binyamin Netanyahu'nun da bulunduğu 37 üst düzey İsrailli yetkili hakkında tutuklama kararı verdi. Tutuklama kararları başta soykırım ve insanlığa karşı suçlar olmak üzere Gazze'deki sivil halka, hastanelere ve kritik altyapıya yönelik sistematik saldırı emirleri vermeleri suçlamalarını içeriyor. Başsavcılık, soruşturma kapsamında özellikle El Ehli Baptist Hastanesi'nin bombalanması, Türk-Filistin Dostluk Hastanesi'nin tahrip edilmesi ve ailesiyle birlikte bir arabada mahsur kalan 6 yaşındaki Hind Recep'in şehit edilmesi gibi olayları kanıt olarak gösterdi. Uluslararası sularda Global Sumud Filosu'nun engellenmesi ve baskınına dair soruşturma da karara dahil edildi. Filoda bulunan aktivistlerin ifadeleri ve adli kanıtların davaya katkı sağladığı belirtildi. Türkiye'nin bu hamlesi soykırımcı İsrail tarafından derhal ve sert bir şekilde kınandı. İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar, kararları şiddetle küçümseyerek reddettiklerini açıklayarak durumu Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en son halkla ilişkiler gösterisi olarak nitelendirdi. Öte yandan eski İsrail Dışişleri Bakanı Avigdor Lieberman, sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı açıklamada üst düzey İsrailli yetkililere yönelik bu tutuklama kararlarının Türkiye'nin Gazze şeridinde doğrudan veya dolaylı olarak bulunmaması gerektiğini açıkça gösterdiğini savundu. Ancak bu hukuki hamle Gazze'nin savaş sonrası istikrar gücünde rol alma hedefinde olan Türkiye ile işgalci İsrail arasındaki siyasi gerilimi daha da derinleştiriyor.